Sayın Başkanım, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle beyaz yol uygulamamıza metrobüste e, Cevizlibağ Yenibosna yedi durak sisteminde çalışmaya başladık. Ve bir Temmuz'a kadar hazırlık aşamalarımız devam etti. Özellikle bu yandaki refüjlerin kaldırılması ve trafik planlamasıyla devam etti. bir Temmuz tarihinde başladık biz beyaz yola ve yaklaşık bin altı yüz metrelik metrobüs hattını yedi buçuk kilometre e, sağ, yedi buçuk kilometre sol şerit olmak üzere altmış üç günde, bu altmış üç günlük süreç içerisinde bayram, yağışlar vesaire hepsi dahil altmış üç gün içerisinde tamamlayarak aslında bir Eylül iki bin yirmi iki tarihi itibariyle son betonumuzu dökerek sistemi e, hizmete açtık. Sayın Başkanım, daha önce de konuştuğumuz gibi hem yapım e, aşamasında hem metrobüs ve E beş bağlantılarında bir sıkışıklık olmasın diye buna çok özenle, masa başında da oturarak, iyi programlayarak özenle çalıştık ve bu özenin karşılığını da aldık. Bir gün dahi metrobüs hattı aksamadan altmış üç günde kazasız belasız, çünkü e, riskleri de içinde barındırıyordu. Bütün bunları da minimize ederek kazasız belasız tamamladık. Birinci etapımız buydu, tamamladık ve şu anda da zaten derz dolguları vesaire bunlar devam ediyor bir kısımda ama geri kalan hattımızı e, açtık. Toplam bin beş yüz altmış dokuz, yani bin altı yüz metre dedik ve bunun ortalama genişliği üç yirmi beş. Zaten burada görmüş olduğunuz özel yapım bir finisherle çalıştık burada. Sadece bu bölge için ve özellikle üç buçuk metreden küçük alanlar için e, oluşturmuştuk. Özel finisherimizle betonumuzu döktük ve hakikaten dar da metrobüs yolu üç yirmi beşlik, sağ taraf yine çalışıyordu. Sol tarafı biz E beşe vermiştik. E beşi bir şeridi kapatarak vermiştik. Burada çalışan bütün e, çalışma arkadaşlarımız da zorlu ve dar alanlarda çalışarak ama titizlikle, bütün kodlarıyla son derece titiz bir çalışmayla işimizi tamamladık. Ve ortalama genişlik dedim üç yirmi beş, toplam kaplama alanı elli bin yedi yüz altmış metrekarelik bir alanı kapladık aslında. Ve
Evet, şu anda arkadaşlarım aslında aylardır çalıştıkları bir beton yol e, sürecini test ediyoruz metrobüs yolunda. Bu arada bu sene biz yoğun bir şekilde e, özellikle kırsaldaki köy yollarımızda da e, başlattık ve çok etkili bir e, uygulama oldu. Ben de metrobüsteki performansını yerinde görmek istedim. E, Cevizlibağ Yenibosna arasının e, Beton yol uygulamasını bitirmişlerdi. E, tabii ben beton yolla ilgili deneyimim var. Yani e, neredeyse e, yirmi beş otuz yıl öncesinden bir beton yol uygulaması yapmış birisiyim. Çok umutluydum yani, belki arkadaşlarım e, test etmeyi e, önemsiyorlardı ama ben iyi bir sonuç alacaklarından emindim. Ama burada daha özel teknolojileri katarak hem e, zemin sertleştirici ve onun gibi uygulamayla ilgili özellikle bitirici araçların buraya göre imal edilmesinin avantajıyla güzel bir iş çıkarttılar. E, dar derz uygulamalarıyla beraber de açıkçası e, bozulmaları engelleyici e, önemli bir tercih yaptılar. Hepsini burada e, şu anda test ediyoruz. Cevizlibağ'dan e, şu anda Merter'e doğru yaklaşıyoruz ve e, hissediyorum ki e, beton yol asfalt yol gibi değil. E, asfalt yolda bir de şöyle sorunlar yaşandı aslında geçmişten bugüne. Yaz sıcağında kolay büzüşmeler veya e, bir takım bozulmalar söz konusu. E, hatta e, bazen işte özellikle şu durağa yaklaşma e, o ortamlarında yapılan frenlerde de o asfaltın yumuşamasıyla beraber e, ne yazık ki formu bozuluyor. Tabii formu bozulan asfalt araçlarda titremelere, arabaları hoplatmalara e, imkan tanıyor ve insanlar metrobüste rahatsız oluyor. E, bunu e, tümden kaldıracak bir uygulama bu. E, betonun kalitesi de oldukça yüksek. Duraklarda dozu daha yüksek, e, çimento dozu. E, şeyde biraz daha e, yol bölümünde biraz daha e, farklı bir dozda C otuz kullandınız galiba yolda.
Evet, C otuz, diğeri C kırk.
C kırk duraklarda. Bu da aslında duraklara özel bir e, uygulamayı sağlamış oldu. E, şu an hissedildiği üzere aslında çok farklı yani asfaltla. Bir de tabii uzun ömürlü. Asfaltın ciddi bir bakım maliyeti var. E, yıllara sahip birkaç yıl içerisinde ciddi maliyetlerle e, yenilenmesi gerekiyor. Beton yolda ise bu oldukça yüksek. yirmi yılın üstüne rahatlıkla çıktığını yaşamış birisiyim o yaptığımız yol uygulamasında. Ee, devam edeceğiz buna. Bütün metrobüste bu konforu sağlamak istiyoruz. Neticede e, zaman içerisinde buralarda, özellikle bu alanlarda metronun e, bu yükü hafifletmesini e, elbette öngörüyoruz ama e, yine de e, uzun bir zaman diliminde metrobüsün hizmet edeceği de görülüyor. E, kabullenilmiş bir hattı var. E, bu bağlamda hem yenilenmiş e, yolumuz hem yenilenmiş araçlarımızla e, çok daha güzel, e, konforlu, keyifli bir e, yolculuğu e, bütün e, İstanbullulara sunmanın e, şu anda keyfini yaşıyorum.
Onun için ben bunu yaşamış birisiyim. Yani bunu destekleyebilirler. Niye? Çünkü yani milletçe de kurtulabiliriz yani asfalttan. Yani benim bildiğim e, yani Amerika e, bu işte çok kullanıyor diye biliyorum beton yolu.
Evet.
E, hatta oto, otobanlarda bile yani.
Burası da iyi bir referans.
Direkt otobanlar.
Evet.
Almanya'da da.
Efendim şu anda bizim bitirmiş olduğumuz metrobüsle beraber şu anda kırk kilometreye ulaştık.
Ne güzel.
Silivri'de, Silivri'de e, bir sekiz kilometrelik etap yapıldı, bir altı kilometrelik etap yapıldı. Orası buradan çok daha konforlu ve çok daha kaliteli. Çünkü orada sıfırdan bir imalat yaptık. Kullanan, kullanan arkadaşlar da tabii çok büyük.
Ha, burada da zorluğu da var dediğin gibi.
Çok Biz mevcuda uzun, evet mevcuda uymak zorunda kaldık.
Yani asfaltı sökme, etme. Tabii tabii.
Kot, yani asfalttan gelen sorunlar betona yansıdı. Onu düzeltemedik.
Yani bu sizin attığınız bu adım Türkiye burada bir ispat
Ama
Çok büyük bir referans.
oluşturduğunda bu iş Türkiye'de her yıl binlerce kilometre demektir.
evet efendim. Efendim Türkiye'de çok iyi şey yapılmıyor ama yurt dışı, özellikle Avrupa Birliği, Europave bizim için yarım saatlik sunum hazırladı. Çünkü dünyada da ilk kez uygulanan bir sistemdi. Bu kadar ağır bir trafik altında bu şekilde bir uygulama. Bu metrobüse üretilmiş makine tamamen burası için dizayn edildi. Eşi benzeri yok.
Yerli üretici mi?
Hayır, Almanlar yaptılar.
Finisher, Almanlar yapıyor.
Ee, ama bizimle beraber çalışarak yaptılar.
Güzel.
Ee, fakat e, bence e, Türkiye'deki o beton yolun makus tarihini değiştirecek bir
İnşallah.
İyi bir
atılım oldu.
İnşallah.
Ara, başkanım araç bakım maliyetlerini düşürecek aslında
referans yolu oldu.
E tabii,
O, o çok daha önemli
baktığınız zaman, değil mi?
tabii.
çünkü araçların sürekli
Yani
Onu düşürecek.
Ama başkanım ben sizi tebrik ediyorum.
amortisman, yürüyen aksam sürekli arızalı.
Biz bu projeyi yedi yıl önce getirdik. Son dakikada vazgeçtiler, iptal ettiler. Ee, sizin cesaretiniz olmasaydı bunu gerçekleştiremezdik.
yani belki yaşamışlığımın da verdiği şey e,
Evet, evet. Yani sizin kararlılığınız olmasa bu kadar riskli bir işi, bu kadar siyasi bir işi şey yapmazlardı.
e, güzel oldu.
Daha önce yedi yıl önce denedik, her şeyi hazırladık, bu sistemi de hazırladık, kabul görmedi, asfalta dönüldü.
Şey, eyvallah.
Senin Allah'ını da kurban sizin ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler, iyi yolculuklar.
Ekrem abi.
İyi günler. Gel canım. İyi günler.
Şey babamla fotoğraf çekilir misiniz ya?
Gel, baban nerede? Gel babası. Geçmiş olsun.
Ekrem Başkanım, Allah razı olsun.
Kötü şey olmuş.
Geç sen de bana ver. Geç sen de istersen. Gel. Senin sayenizde ben sosyal karşısına kavuştum. Ee, yol geldikten sonra benim yakınlarımdaki altında arabası olan çevresinde ihtiyacı olmayan sosyal kartında çoğu kişi mahvoldu. Sizin sayenizde bu. Sizden Allah razı olsun yani.
Eyvallah. Adalet inşallah. Güzel olur.
Allah razı olsun. İnşallah daha güzel olur.
Allah sağlık versin.
Allah razı olsun.
Olsun. Tamam, devam et. Görüşürüz başkanım. Allah'a ısmarladık.